Selamünaleyküm, Sevim Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle palamutun tam da zamanı iki adet palamutu aldım. Fırında palamut buğulama yapacağız. iki adet domates, bir adet kapya biber, iki adet çarliston biber, üç adet soğan, üç adet orta boy patates, bir adet limon kullanacağız. Önce doğrama aşamalarına geçelim. Fırında çok güzel lezzetli palamut buğulama yapıyoruz. Öncelikle soğanlarımızı doğrayacağız. Soğanlarımızı alalım. üç adet orta boy soğanımızı söğüş şeklinde doğrayalım. Borcamımızın içerisine doğramış olduğumuz soğanlarımızı ilave edelim. Güzelce borcamımızın tabanına yaydıralım. Ardından patateslerimizi ince ince halka şeklinde keselim. Kesmiş olduğumuz patateslerimizi soğanlarımızın üzerine tek sıra halinde dizelim. Ardından bir adet kapya biberimizi alalım. Ortadan ikiye kesiyoruz. Çekirdeklerini alalım. Yeşil biberlerimizi ortadan ikiye keselim. Aynı şekilde içindeki çekirdekleri çıkaralım. Ve biberlerimizi de ince ince doğrayalım. Doğramış olduğumuz biberlerimizi patateslerimizin üzerine aktaralım. Şöyle biberlerimizi eşit bir şekilde yayalım. Rengarenk bir görüntüyü sağladık. Ardından domatesimizi alalım. Kabuğunu soyalım. iki adet domatesimizi de küp küp doğrayalım. Doğramış olduğumuz domateslerimizi borcamızın içerisine ilave edelim. Domateslerimizi de eşit bir şekilde yaydıralım. Ardından üç diş sarımsağımızı da ince ince doğrayalım. Doğramış olduğumuz sarımsaklarımızı da üzerine ilave edelim. Ardından bir adet limonumuzu ince ince dilimler halinde keselim. Ardından palamutlarımızı sosa bulamak için bir kabımın içerisine üç adet orta boy domatesimi rendeledim. Ardından içerisine yarım çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberimi ilave ediyorum. bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı kaya tuzumuzu ilave ediyoruz. Bütün malzemelerimizi iyice karıştıralım. Çok harika, lezzetli, çocuklarınızın bile rahatlıkla yiyeceği bir palamut buğulama yapıyoruz. Bu tarifimi mutlaka deneyin. Sosumuz hazır. Şimdi içerisine bir tutam maydanoz doğramıştım. Diğer malzemelerimizin üzerine de maydanozumuzu ilave edelim. Ardından şöyle üç adet defne yaprağımızı da üzerine ilave ediyoruz. Palamutlarımızı alıyoruz. Bolca sosumuza buluyoruz ve borcamıza diziyoruz. Palamutumuzu aldık. Baharatlı sosumuza batırıyoruz ve borcamıza diziyoruz. Bütün palamutlarımızı alalım, sosumuza batıralım, borcamıza dizelim.
Bütün palamutlarımızı sosa buladık. Sosumuz arttı. Şöyle üzerlerine gelecek şekilde veya şöyle kenarlarına da geri kalan sosumuzu aktaralım. Ardından içerisine bir çay bardağı su koymamız yeterli olacaktır. Sebzelerimizin suyu var. Domatesimizin de suyu var. Şöyle bir çay bardağı suyumuzu ilave ettik. Ardından dilimlemiş olduğumuz limonlarımızı şöyle aralarına ilave edelim. Ve üzerine şöyle ıslatmış olduğumuz yağlı kağıdımızı kapatalım. Üzerinin yanmasını istemiyoruz. Palamut buğulamamız fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtılmış olan iki yüz derecelik fırınımıza palamutumuzu gönderiyoruz. Bir saatte pişecektir. Yine de kontrollü bir şekilde pişirelim. Palamutumuz fırından çıktı. Nar gibi kızardı palamutumuz. Palamutumuzu kırk beş dakika pişirdikten sonra fırının kapağını açıp üzerindeki yağlı kağıdı aldım. Yağlı kağıdı aldıktan sonra da on beş dakika tuttum. Üzerinin böyle nar gibi kızarması için. Çünkü yağlı kağıt olduğu zaman üzeri kızarmıyor. Onu kaldırdığımızda kızarmaya başlıyor. Harika, nefis gözüküyor. Bol soslu oldu. Bol soslu yaptığımızda gerçekten çocuklarımız bile bunu yiyebiliyor. Bol sos yaptığımız için balığın o ağır tadını almıyor çocuklar. Çocuklarımla ailecek severek tükettiğimiz palamut buğulamayı yaptık. Palamut buğulamam pişerken o arada hemen yanında olmazsa olmazı soğan salatamı da yaptım. Balığın yanına harika gidiyor. Eğer soğan salatamın yapılışını izlemek isterseniz yukarıda önerilen videoyu tıklayıp mor soğan salatamızın tarifine bakabilirsiniz. Harika, nefis bir palamut buğulama yaptık. Çocuklarınızın da seveceği bol soslu palamut buğulama yaptık. Suyundan üzerine gezdirelim. Balığımızı daha lezzetli hale getirelim. Çünkü bütün lezzeti suyuna akıyor. Nefis, şahane bir buğulama yaptık. Şöyle soğan salatamızdan da yanına koyduk. Şöyle görüyorsunuz, çatalı vurur vurmaz hemen dağılıyor. Tarifimi beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Yeni tariflerle görüşmek umuduyla takipte kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.